Kapalı Çarşı'da esnafım. Sabah 11 saatlerinde burada ilk başta kavga oldu. Bir eski bir esnafla buradaki bizim çaycı esnaf. Çay muhabbeti yüzünden burada tartışıldı. İlk başta kavga oldu. Ondan sonra sözlü tehdit üzerine tekrardan geldi şahıs. İki tane çocuğunu gönderdi burada. Yaşları 17-18 arası. İlk başta biri girişte bekledi. Diğer ikisi silahla geldi. Üç el havaya ateş etti. Burada çay muhabbetine kavga oldu. Sıkıntılı bir şey. Bursa'da merkezde beklenmedik bir hareket. Burada biz de birebir şahit olduk. Silah sesinden bize zaten aşağı doğru kaçtık. Tamamen yanımızda oldu. Olay yeri inceleme geldi. Polis geldi. Zanlıyı da yakaladıklarını düşünüyoruz. Yerde kanlar içinde yatıyordu zaten. Ambulans ve polis geldi. Direkt götürdüler. Durumunun iyi olduğunu düşünüyoruz. İnşallah iyidir. Yani sevdiğimiz, tanıdığımız bir insan. Yıllardır tanıyoruz. Herhangi bir zararı veya kavgasını da duymadık. Kendisi de gelmiyor zaten. İki tane kendinden küçük, büyük ihtimalle reşit olmayan zanlı gönderiyor burada.
Zaten az silinmiş diyorlar. Telefonla aramış. Telefon kayıtlarını dönüyor abla. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemedim. Var mı? Ulan abi yok.
Şimdi karısı aradı beni.